Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne geldi, indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım BİM marketlerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle BİM Vezir markasının taze kaşar peyniri var. Bu şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı ise seksen üç lira elli kuruştan yetmiş yedi lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar böyle beş yüz gramlık, e, peynirler arkadaşlar. Ve burada da baton sucukları var. Onu da böyle çıkarabilirsem. Evet, burada Aytaç markasının baton sucuk, e, salamları var. Hindi salam. Bunlar da beş yüz gramlık. Fiyatları ise otuz beş liradan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Dost markasının süzme peynirleri de indirimde. Bunlar da şu anda seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Böyle bir kiloluk süzme peynirler bu şekilde. Evet, burada ise Aknas markasının dilimli tost peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar, şu şekilde. E, fiyatları ise yetmiş dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş. E, bunlar beş yüz gramlık peynirler. E, burada ise Aknas markasının beyaz peyniri de indirimde, tam yağlı bir kiloluk, fiyatı doksan beş liradan seksen yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle Dost markasının kremaları da indirimde, iki yüz milimlik, fiyatı yirmi dört lira elli kuruştan on sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve ayranları da şu anda indirimde, iki yüz milimlik, fiyatı üç buçuktan üç liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da böyle Torku markasının ayranları da indirimde. Bunlar da iki litrelik, fiyatları ise otuz dokuz liradan otuz iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle kaşkaval peynirleri de indirimde arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da dört yüz gramlık, e, peynirler altmış beş liradan elli dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da Beysan markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Şöyle keçi ve inek sütlü. E, bu da aynı mı? Şöyle Edirne olgunlaştırılmış beyaz peynir. Bunlar da şu anda otuz dört lira elli kuruştan yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ee, bir de böyle farklı bir çeşidi daha varmış. Şöyle, e, bu da koyun ve inek peyniriymiş. Bu şekilde bunlar. Her biri iki yüz gramlık.
Evet, burada da böyle Pervin markasının şu şekilde tereyağları da indirimde bir kiloluk. Fiyatı yüz altmış beş liradan yüz kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve e, burada da Aknas marka çiftliğinin e, sürülebilir beyaz peyniri de indirimde dört yüz gramlık fiyatı otuz dokuz lira elli kuruştan otuz beş lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da böyle Dost markasının yarım yağlı yoğurtları da indirimde. Bunlar da iki buçuk kilo. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da İçim markasının laktozsuz sütleri de indirimde beş yüz gramlık fiyatı on dört lira elli kuruştan on bir lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle sürmeli ko-, e, kova tereyağları da var. Bunlar da dokuz yüz gramlık fiyatı yüz elli dokuz liradan yüz kırk dokuz lira, yüz otuz dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Pervin e, tuzlu tereyağları da indirimde. Bunlar da yüz elli dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Bu da dört yüz, e, dokuz yüz gramlık. Gündoğdu Kars kaşarı var. Bu da şu anda indirimde bu şekilde. Bunlar da iki yüz elli gramlık fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve Yemeli markasının kaşar peynirleri de indirimde arkadaşlar. Şöyle e, bu fesleğenli, e, bu da böyle tulum peyniri arkadaşlar, e, ve böyle dilimli kaşarlar da var. Bunların da fiyatları e, otuz beş liradan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. Bu da İzmir tulum peyniri, böyle çeşit çeşit var. Ee, burada ise sade çörek otlu peynirler var. Bunlar da yüz elli gramlık. Şu şekilde hem sade e, hem e, çörek otlu. Şu şekilde Aknas Mark Gurme, Aknas Gurme peynirleri. Bunlar da yüz elli gramlık fiyatı otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş ve burada da böyle ithal peynirlerde e, indirimleri devam ediyor. Bu şekilde her biri yüz elli gramlık kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya düşmüş. Burada da Tek Süt markasının tereyağları da indirimde yüz altmış dokuz liradan yüz elli dokuz liraya düşmüş. Burada ise e, Namet'in fermante e, dana kangal sucukları var. Dilimli pardon. Şu şekilde dilimli sucukları. Bunlar da iki yüz on gramlık fiyatları ise elli dokuz lira yetmiş beş kuruştan elli iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Polonez e, pirinç so-, jumbo sosisler var. Bunlar da şu anda indirimde üç yüz yirmi gramlık fiyatı otuz bir lira yetmiş beş kuruştan e, yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve Polonez hindi baton e, sucukları var arkadaşlar. Bunlar da her biri dört yüz gramlık, bu şekilde göstereyim. Bunlar da e, indirimde.
Fiyatları ise doksan dokuz lira yetmiş beş kuruştan seksen beş liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise Polonez e, dana uzun sosisleri var bu şekilde. Bunlar da üç yüz altmış gramlık şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları altmış yedi lira elli kuruştan elli yedi lira elli kuruşa düşmüş ve burada ise Polonez e, Fit Yaşam dana jumbomlar var. Bu şekilde bunlar da e, yüz elli gramlık, fiyatı otuz sekiz lira elli kuruştan yirmi sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle hurma dolgulu tahin helvası var bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruştan on dokuz liraya düşmüş böyle BİM marketlerde. Evet, burada da böyle fıçı, e, jalapeno turşuları var. Bunlar da e, şu anda indirimde dokuz lira doksan kuruştan dokuz liraya düşmüş. Evet, burada ise Indoni makarnalar var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. yirmi altı liradan yirmi iki lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Bunlar da beşli paket. Ve burada ise İnci markasının doğal e, zeytinleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, bunlar da e, altmış sekiz liradan elli dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Böyle bir kiloluk e, zeytinler bu şekilde. E, ve burada da e, Saklıköy bisküviler var. Bunlar da e, dörtlü paket olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz bir liradan yirmi altı lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise çokonat fındıklı gofretler var. Bunlar da dört lira yetmiş beş kuruştan dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle Ülker kraker e, bisküviler var arkadaşlar. Bunlar da on sekiz liradan on dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da böyle kuru üzümler var. Simbat markasının e, beş yüz gramlık fiyatı yirmi dört liradan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da e, cevizli ve bademli yaz helvaları da indirimde. Her biri beş yüz gramlık oluyor. Fiyatları ise otuz altı lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, İkün markasının şöyle çilek reçelleri de indirimleri devam ediyor hala. iki kiloluk doksan iki lira elli kuruştan seksen altı liraya düşmüş. Ve vişne reçeli de aynı şekilde doksan beş lira elli kuruştan seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da böyle Abdullah Efendi e, kahve çeşitleri de indirimde arkadaşlar. Bu şekilde çeşit çeşit e, böyle nasıl söyleyeyim? Evet, e, kaymaklı hazır, naneli çikolata, çikolatalı Türk kahvesi E, bunlar şu anda hepsi indirimde. Burada da böyle hazır portakallı, e, Rumi çikolata ve Hindistan cevizli çikolata, e, kahveler fiyatları on beş lira elli kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Filiz markasının Mardin bulguru var. E, Mardin yöresine ait bulgur. Bunlar da sekiz yüz gramlık fiyatı yirmi dört lira yetmiş beş kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş. Hasata bulgur çeşitleri var. Antep bulgurları var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde bir kilo. Fiyat on dokuz lira yetmiş beş kuruştan on yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve Filiz markasının tam buğday, e, unlu bu şekilde makarnaları da var. Bunlar da üç yüz elli gramlık fiyatı on bir liradan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve Çiftçi markasının, e, şöyle kara buğday, e, maş fasulyesi, şöyle bir de gö- göstereyim. Kara buğday, evet, bu da böyle çeşit çeşit ma-, e, ürünler. Bunlar da şu anda indirimde. Şu şekilde bunlar, e, on beş lira elli kuruştan on üç lira elli kuruş. Ve burada da böyle marş fasulyesi var arkadaşlar. Siyez bulguru var. E, şu arkada da bakalım bu neymiş. Ee, iç bakla var. Bunlar da şu anda indirimde yirmi üç lira, e, yetmiş beş kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle İnci markasının ayçiçek yağları da indirimde yüz otuz dokuz liradan yüz otuz iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Ee, ve burada ise Turna markasının pamuk yağları da indirimde. Fiyatları ise bunlar, e, beş litrelik fiyatı yüz altmış beş liradan yüz altmış bir liraya düşmüş. Sole markasının iki litrelikte böyle yağları da indirimde arkadaşlar. E, altmış dokuz lira yetmiş beş kuruştan elli yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da böyle bir litrelik ayçiçek yağları düşmüş Sole markasının otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Nestle'nin mini, e, keyifler, şöyle mini barlar var. Bunlar da şu anda indirimde otuz beş lira elli kuruştan otuz dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve Nestle damak çikolatalar, e, kırk beş lira elli kuruştan kırk iki liraya düşmüş. Evet, burada ise dolgulu çikolatalar da indirimde arkadaşlar. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Ugg Baby'nin şöyle ıslak havluları da indirimde elli altı adet var. Fiyatı dokuz lira elli kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve Ugg Baby bezleri de indirimde arkadaşlar. Numarasına göre değişiyor bu şekilde. E, fiyatları ise elli beş liradan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş.
Evet, burada da böyle Perwoll yenileme bu şekilde sıvı deterjanlar da var. Bunlar da dört litrelik, fiyatı ise yüz dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Tursil e, Leylak Bahçesi de şu anda indirimde arkadaşlar. elli yedi liradan e, elli iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise bambu çoraplar var. Şöyle erkekler için. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şu şekilde fiyat on dokuz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da böyle Aks markasının cam spreyleri var şu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde on iki lira elli kuruştan on iki liraya düşmüş, yedi yüz elli milimlik. Evet, burada da esnek şöyle bayan atletleri var. Askılı renk seçenekleri var. Beyaz, ten rengi ve siyah e, olanlar bu şekilde. Fiyatları ise e, otuz yedi lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. E, S'den X large'a kadar var. Evet, burada ise Nestle'nin sade gevrekleri var. Ee, bunlar da kırk üç liradan yirmi yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Blumi'nin e, kağıt mendiller var. Böyle cep mendilleri, fiyatları ise on dört lira elli kuruştan on üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Queen markasının dev havluları da indirimde yirmi altı lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dove sabunlar indirimde. Şöyle salatalık özlü var. Bunu bilmiyorum ne. İşte bu şekilde çeşit çeşit sabun çeşitleri, fiyatları on yedi liradan on altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise jilete ve permatik e, ürünleri de şu anda indirimde. Tıraş bıçakları ikili olarak e, satılıyor bu şekilde. Fiyatları on dokuz lira yetmiş beş kuruştan on beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş ve jilettenin böyle beşli olanı da indirimde. Fiyatları kırk bir lira elli kuruştan yirmi altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Finish Quantum, e, pardon, e, Finish Power özel seri var. Bu da yüz onlu, fiyatları ise iki yüz yirmi beş liradan yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Clear şampuanlar da indirimde, böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle üç farklı çeşidi, fiyatları ise elli iki lira yirmi beş kuruştan kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar üç yüz elli gramlık şampuanlar ve Pantene'de şu anda indirimde arkadaşlar, üç yüz elli milimlik, fiyatları ise E, kırk sekiz lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş. Şöyle farklı çeşitleri de var arkadaşlar. Ve Blendax'ın da şampuanları var. Böyle üç farklı çeşidi. Fiyatları ise kırk sekiz liradan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da beş yüz e, milimlik oluyor. Evet, burada ise Venüs bıçakları var. Bu şekilde tıraş bıçakları. Bunlar da ikili olarak on yedi lira elli kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş. Ve Mans e, şöyle bıçakları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor arkadaşlar. Fiyatları ise otuz dokuz liradan otuz dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle Bulut markasının e, şöyle yumuşatıcıları da indirimde. Şöyle üç farklı çeşidi var bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruşa düşmüş. Bu şekilde indirimde üç litrelik. Ve burada da böyle Güldal markasının şöyle hijyenik çamaşır suları var. Bunlar da iki buçuk litrelik. Fiyat yirmi bir lira yetmiş beş kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.